Herkese merhaba arkadaşlar Arka Games kanalına hoş geldiniz. EAFC 24'te ultimate yapıyoruz. Rival rakibimizi arıyoruz. Hızlıca giriş yapalım. Formamızı değiştirmiştik. Galatasaray formalarıyla çıkıyoruz. Biz öyle diyoruz sarı kırmızı olduğu için. Galatasaray kadrosu kurmaya gayret göstereceğiz. Ama çok zor tabii ki. Çok uzun well, zaman sonra belki olabilir. Be Rosario FC well, bakalım kaleci. Well, Sıradan defans Fena değil işte bir alıntı var Kadro da fena değil Ama bizden düştü Arkadaş bastık. Pillomuz bitti sözleşmesi. Kiralık da o. Yapma onu. Yapma onu. Bastık, alamadık. Korner oldu. Kanka Anolt ya -an -da almışlar tabi uzun süre oynuyorlar arkadaşlar. <laughs> başta vermişlerdi galiba. Kasım ayına kadar mı öyle bir şey vardı. Herkes de çıkıyor. İlk oyunu alanlara hediye CS, yaptılar. Bastık. Becker. Aman Allah'ım olmadı. İyi geçtiler. Atmasın oraya. Yapma nereye attın be? Yürü. İşsatla arkaya koşu yoluna yetişemedi. Çok iyi. Hadi Tam Uzaktan denedik olmadı. Defans çok kalabalık. Şansımızı denedik. Biraz şöyle Fasoğlu gönderelim. Aman Allah'ım harika bir ortaydı. Biraz daha iyi vursak. Gol olmaması işten bile değildi. Çok da sert vurduk ama olmadı. Bastık alamadık. Ben Silva iyi basıyor ortada. Bastı, evet. Orada Van hayat kurtarıyor. Ah, çıkmadan evet. Çok iyi. Kaçır. Hadi be. Lan vur ona. Kaleci gene be. Ya hoca. Fual yok mu be? Koş koş Philips. Bastık aldık. Becker. Aferin lan. 70 ama. Yani. Ulan bombasta. Bombasta bombasta. Aman. Kaya düştü Allah'tan. Lucio. Walker'la kötü bir yere. Yapma bunu be. Bu kadar basit. Pas hatası yapılmaz. Vat oh, Lucio son anda kaleci. kullanacağız. Bastık alamadık. Burada bir kaparsak çok iyi olur. Yapma be. Hiç çıkamadık gene. Oh. Oh, offside. Güzel. Nasıl bir şey yaptık biz öyle ya? <laughs> Belki hata yapar burada. Evet. Aldık topu, kaçır. Vur ona. Vallahi vallahi hata yaptı. Vallahi hata yaptı, golü bulduk. Golü bulduk. Bernardo Silva ile çok iyi girdik oraya. Orada hata yaptı. Baker. Evet. ah oh. be. Uh. Biz de kayarız. Hiçbir şey de yok. Hop. Çok karıştı orası. kaçırma kaçırma son anda Van Dijk ama ah Van Dijk ah Van Dijk <laughs> yedik gol be kötü oldu golü yedik

Going to be it for the first 45 minutes. And there's the restart. Off we go again. Fuali Taner'deki fuali verdi ya. Hadi. ama Çok açtı gönlünü. Allah'tan. Bastık. Gene aldık. Çıkıyoruz şimdi. Hadi in aslanlar. was Red and the ball has changed hands. Got your Gallagher, not the bear struggling to keep the ball there. Çok iyi. Aman defansı zorladık hata için. Maalesef yapmadılar hata. <laughs> Şöyle dışa doğru faso aldıralım. Şöyle bir faso dışa doğru alsın. <laughs> pressure to get this away. Geraldo Becker. Obama Young. Ya hadi be alma ya. Ah be tut sana kardeş. Huh. Skorboardlarına yapıştı. Daha doğrusu reklam panosuna yapıştı. Organize geliyorlar. yapma bunu be. orada bir dönsek Erling Haaland. Yürü bunu. All possession lost, not a good pass. Evet, çok iyi. Alın ayak. Ne yapıyorsun kardeş ya? Oraya kadar girmişsin zaten. Zor zar geliyoruz. Yapma. Hadi canlanın biraz ya. Lucio. Biraz kanat değiştirelim. Walker'ı kullanamıyoruz. Çok iyi kaçtı. Ah be. Abba Kaçırıyorduk onu be. Çok iyi. İsa uzaktan harika bir gol. İsa fişi çekti. Çok iyi boş kaldı burada. Çok iyi bir şut. hiçbir şey yapamadı. İyi sağladık. Yapma bunu ya. Bu kadar basit yenmez hemen gol yedik ya. Hemen gol yedik ya. dedi ki ya ulan It's iyi aferin. Aferin evlat

로버트슨 어머머 순환더 Yapma bunu. Kötü bir dışa fası aldı top. Ah maçı bitirdi zaten. Ama güzel bir karşılaşma oldu. Heyecanlı oldu. Yani beraberliği yakaladık ama koruyamadık. Hemen peşinden golü yedik. Golü yemince yapacak da bir şey yok artık. Evet, maçlar zevkli geçiyor. Kadromuzun biraz daha iyi olması lazım. Uç hattımız biraz daha zayıf. Ama iyi olacağız. Biz de tabii ki ellerimiz alışacak. Daha da iyi maçlar çıkaracağımıza düşünüyorum. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayın diyoruz. Şimdilik hoşçakalın.